Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hızlıca haftalık kapanışta Bitcoin nasıl bir kapanış yaptı? Önümüzdeki süreç içerisinde, bu hafta içerisinde neler bizleri bekliyor? Nerelere kadar bu geri çekilme devam edebilir? Küresel piyasada nereleri görebiliriz? Hepsini bu video içerisinde bulacaksınız. İsterseniz öncelikle Bitcoin'deki hafta kapanışını değerlendirelim. Öncelikle hafta kapanışı açısından dediğim gibi bizim için çok da ehemmiyeti olan bir hafta kapanışı yapmayacağımızı daha önce söyledik. Çünkü ortalamalardan uzağız ve yine yine şu anda bir dip tepe oluşumu içerisindeyiz. Yani bu alanda yeni bir dip oluşturmasını bekliyoruz dedik. Bu geçtiğimiz hafta kapanışı ile birlikte bir miktar daha geri çekilme gördük. Bu alanda aslında bir tık daha aşağı gelmiş olsaydı şöyle bir dönüşü bekleyebilirdik bu hafta itibariyle. Yalnız şu anda güzel bir dip oluşumu bu alanda oluşuyor gibi duruyor. Bu alandan geri dönsek dahi şu anda şurada güzel bir dip oluşumu gerçekleştirmiş olacağız. Şu an için haftalık kapanışta bizim için önemli olan hususlardan bir tanesi bütün ortalamaların üzerindeyiz. Yükselen tepe ve dip noktalar oluşturuyoruz. E bununla birlikte daha yukarı bantlara hedeflenmemiz gerekiyor. Burada bizim için tehlikeli olabilecek nokta neresi derseniz yirmi yedi binlerin altında gelecek hafta kapanışları. Onun dışında herhangi bir e, sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Gelelim günlük kapanışa. E, günlük kapanışlarda geçtiğimiz gün de bahsettim arkadaşlar. Alçalan dip ve tepe noktaları oluşturuyorduk ve bu bizim için neydi? Bir düşüş trendi anlamına geliyordu. Her ne kadar haftalıkta bir yükseliş trendi içerisinde olsak da kısa vade içerisinde baktığımızda bir düşüş eğilimindeydik. Ve yine e, şöyle bir durumdan daha bahsettik. Biz e, özellikle şu son sürece baktığımızda yirmi dokuz bin üzerine çıktığımız, e, hatta yirmi sekiz bin üzerine çıktığımız andan itibaren tabloya baktığımızda en kötü gün kapanışlarını gerçekleştiriyorduk. E, bu da bizim için zaten negatif bir veriydi. Özellikle ilk ortalamaların altına düşmüştük. M A yirmi bir ve M A yirmi burada bizim için değerliydi. Arkasından bir sonraki ortalamalara kadar bir geri çekilme gelebileceğinden bahsetmiştik. yirmi dokuz bin bandı da bugün itibariyle görünmüş oldu. Hatta yirmi sekiz bin sekiz yüz hattındaki destek alanında burada şu anda retest şeklinde denemiş olduk. Ee, peki burada bir önemli husus daha vardı. Bakın on dokuz bin beş yüz olan geri çekilme M A iki yüzden döndü. Ee, yirmi beş bin olan geri çekilme M A iki yüzden döndü. Ee, yüz günlük ortalamamız neredeymiş bizim? Niye yok? Ha, yüz yazmayacağız. Dur bakalım hemen şöyle. Hemen bir ortalama ekleyelim. Nereye gitmiş ortalamamız bilmiyorum. Hop. Şöyle yüz. Şunu bir de sarı yapalım. Kalınlığı neredeydi?
Tamam, çizgi olacak. Tamam. Şimdi yüz günlük ortalamamız nerede? Mesela baktığımız zaman bu e, düşüş hareketinin de bu alandan dönmesi olası olabilir mi? Evet, olası olabilir. Peki bulunduğu seviye neresi dersek yirmi sekiz bin beş yüz bandı şu anda bizim için potansiyel hedef konumunda duruyor. Özellikle gün kapanışını burada yirmi dokuz bin altında yaparsak dönüşüm için bu hattı takip edebiliriz diye düşünüyorum. Keza bu alan daha öncesinde de direnç olan bir noktaydı bizim için. Dediğim gibi yirmi sekiz bin sekiz yüz bandını da aslında bu hattaki destek alanına dahil etmemiz mümkün. Buraya iğne şeklinde bir temas gerçekleşir. Kapanışlar yirmi sekiz bin sekiz yüz üzerinde olur ve yirmi sekiz bin sekiz yüz desteğinin çalışmasıyla birlikte piyasa kendini yukarıya atmaya başlayabilir. Evet, günlük anlamda bizim için şu anda kritik seviye neresi dersek şu anda bu eğer kapanışı yirmi dokuz bin sekiz yüzlerin altında yaparsak bundan sonraki süreçte otuz bin iki yüz otuz bin yüz bantlarının üzerinde gelecek gün kapanışı bizim için tekrardan ibrenin yukarıya döndüğünün göstergesi. Daha öncesinde de söyledim. Özellikle otuz iki bin bandını aşmadığımız sürece hani bu alanda uçuyoruz kaçıyoruz beklentisi içerisine girmeyin. Çok mantıklı değil. Ne zaman ki otuz iki bin bandının üstü gelir o zaman Bitcoin tarafında sert hareketler gelir. Altcoin'ler aldığı bu özgüvenle birlikte yukarı yönlü sert hareketlilik gerçekleştirir ve e, istenilen kazançlar da o zaman elde edilir. Bir de şuna e, dikkat çekmek istiyorum. Sepetteki projelerden bazıları böyle tek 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 e, yükselmeye başladı. Hocam ne yapalım sorularını çok fazla alıyorum. Arkadaşlar e, bu yükselişler önümüzdeki süreçte de çok fazla gerçekleşecektir. Yani sepetimizde yirmi taneden fazla coin var. Hal durum böyle olunca illaki bunlardan çok ciddi yükselişler gösterenler denk gelecek. Ve E, şunu söyleyebilirim ki şu süreç zarfında, özellikle yıl sonuna kadar olan süre zarfında e, şunu bekleyebilirsiniz. iki x üç x yaptı ya, tekrardan aynı seviyeye gelmese bile yani neredeyse başlangıç noktasına geri dönüşler izleyeceksiniz. Önümüzdeki süreçte bakın çok iyi hatırlayın bunu. E, ya bunu hoca bize söyledi dersiniz. Net şekilde diyorum. Şu anda gelen yükselişler hani böyle kalıcılığı zor olan yükselişler. Hani Ripple tarafı mesela güzel bir yükseliş gösterdi. kırk bandını aldık. iki kat yaptı neredeyse. Hatta iki katının üstüne çıktı. E şimdi geri çekilmede tekrardan bence bu elli bandına kadar bir geri çekilme beklenebilir. Hani insanlar bir an o haberle birlikte gelen alıcı iştahı kısa vade işlemler. Yani e, hani mesela Ripple'ın davası çözüldü. Oo, Ripple şimdi buradan yükselir diyorsun. Yükleniyorsun. Ondan sonra kârı alıp satışlara bir başlıyorsun. Kârını alan çıkıyor. Ondan sonra zaten elinde tutan yatırımcı devam ediyor yine. Mevzu bundan ibaret. Özellikle haber bazlı olan yükselişler bir tık daha hayal kırıklığına uğratabilir e, diyebilirim. Ha, tabii ki önümüzdeki süreçte Ripple'da e, çok daha büyük yükselişler bekliyorum ama birazcık daha vakti var bunun için.
dört saatlik tabloda bütün ortalamaların altında kapanışlar yapıyoruz. Burası oldukça negatif duruyor. Burada da zaten yirmi sekiz bin bandına kadar bir gevşeme hareketliliği beklenebilir diyor. Yani şu anda aslında verilere baktığımızda genel itibariyle tablo bir geri çekilmeyi işaret ediyor. Ama şunu unutmamak lazım. Ben e, yakın bir noktadan geri dönüşüm sinyali alıp yukarı gideceğimizi düşünüyorum. Yani burada bir tık daha geri gelebiliriz. Ama böyle yirmi sekiz binler, yirmi sekiz bin beş yüzler buralardan artık bir geri dönüşüm sinyali alabileceğimizi düşünüyorum. Ee, buradan alacağımız destekle biz üst bir üst banda hareketlilik gösteriyoruz. O üst band dediğim alan neresi? otuz iki bin üstü. E, bu da zaten ne anlama geliyor? Bu geri çekilmeler bir alım fırsatı anlamına geliyor. Evet, şu anda geri çekilmelere baktığımız zaman e, ciddi anlamda bir problem var. Burada mesela saatlik anlamda özellikle takip eden birisi varsa yirmi dokuz bin dört yüz. Burası kırılmadığı sürece ben mesela long işleme girmem şu anda. Kısa vade trade takip eden arkadaşlar burayı not alsın. yirmi dokuz bin dört yüz yukarı yönlü kırılmadığı sürece ben bir long işleme girmem. Girsem bile bakın şu anda bir long işleme e, girdim diyelim, yirmi dokuz bin dört yüz kırıldı. Bunda net şekilde söylüyorum, çok kısa süre içerisinde küçük yükselişlerde kapatırım. Çünkü otuz iki bin hattı kırılmadığı sürece aşağıda yirmi beş bine kadar bir potansiyelimiz var. Ha, düşük mü ihtimal? Düşük. Ama dediğim gibi otuz iki bin bandı şu anda kıymetli bir direnç alanı. Hatta bu alanı bakın altı yedi ay önce, sekiz ay önce söylediğim alanlar yirmi sekiz bin otuz iki bin bandı düz otuz bin olarak aldık. Burası zaten bizim en çok sancı çekeceğimiz süreç. Mesela beni bu alanda yanıltan yirmi beş bin dolar oldu. yirmi beş bin doları erken kırdık biz. yirmi beş bin dolarda biraz takılıp arkasından otuz bine gidip orada bir süre takılıp aşağı düşmesini bekliyordum. Ben yirmi dokuz otuz bin bandının zaten zor aşılmasını beklediğim bir noktaydı uzun zamandır. Yine aynısını söylüyorum. Aşılırsa önümüzde bir boşluk var. otuz iki bin bandı setini geçiyoruz. Önümüzde bir kırk bine kadar giden bomboş bir yol var. Yani ondan sonra koşarak gidecek. Bir otuz altı binde bir direnç hattımız var. Oraya, orada belki bir iki gün takılır. Arkasından kırk bin bandına rahatlıkla ulaşır diye düşünüyorum. Gelelim altcoin'ler için arkadaşlar ekstra söyleyecek bir şey yok. E, dominans aynı seviyede duruyor. Bu alanda ben dediğim gibi dominansın kırk dokuz bandına kadar geri çekilmesini bekliyorduk. Bu hatta neredeyse geldi. E, ve şu anda küçük bir toparlanma emaresi gösterecek mi? Mevzu bu ki önümüzdeki süreçte net şekilde söyleyeyim. Ben dominansın altmışlı bantlara doğru yürümesini bekleyeceğim. altmış umarım gelir. altmış bandı tam gelir mi emin değilim ama altmış bandı gelirse bizim için oldukça pozitif bir altcoin rallisi bizleri bekler.
Gelelim Dow Jones'a. Oldukça pozitif bir hafta açılışı yaptı. Yukarı yönlü hedeflerine adım adım ilerliyor. Dow Jones tamamen beklentimiz doğrultusunda hareket ediyor. Dolar endeksinde küçük bir toparlanma emaresi var ki özellikle geçtiğimiz hafta kapanışının bu alanda gelmesi burada etkili oldu. Ee, bizim bir an önce tekrardan yüz bir altındaki kapanışları görmemiz gerekiyor. Ee, dediğim gibi şu anda ortalamaların altındayız. Alçalan dip ve tepe noktalarımız var. Şu destek altında bir kapanış gelirse günlük anlamda tekrardan burada hareketlilik takır takır aşağı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum ben. Ama dolar endeksi olur da yüz üç bantlarını aşarsa bu defa küresel piyasa içinde e, tam tersini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada dolar endeksinin yapacağı hareket çok önemli. Umarım e, bu alandan yüz bir bandı altında tekrardan bir kapanış gelecek. Euro dolar paritesi şu anda bir destek konumunda. Aslında burası da dediğim gibi dolar endeksindeki problemden kaynaklı bir geri çekilme var. Şu anda yükseliş trendini koruyor. Aslında tamamen tabloların birebir örtüştüğünü söylemek mümkün. Ee, yine burada ilk ortalamaya gelmiş destek anlamında, dolar endeksi de ilk ortalamaya gelmiş direnç anlamında. E şimdi burada e, dolar endeksi eğer bir kırılım verirse euro dolar paritesinde de yine terse bir hareketlilik bekleyebiliriz. Burada da bizim hedeflerimizde bir on dokuz bandı vardı. bir on dokuz bandı hedeflerine ulaşması için dolar endeksinin burada yüz bir altında bir kapanış yapması lazım ki dolar endeksi muhtemelen doksan dört bantlarına geldiğinde burada da e, biz bir on dokuz seviyelerini göreceğiz. Altın tarafı. Peki altında neler oluyor? Şöyle bir bakalım. Altında bir miktar geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanda özellikle e, şuna dikkat etmek lazım. E, bu alanda ilk ortalamanın altında kalmışız. Bu geri çekilmelerde mesela bin dokuz yüz elli bandı mesela destek anlamında önemli bir destek. Bu hat e, bizim için bir alım fırsatı verecektir. E, buradaki geri çekilmelerde özellikle şuna dikkat çekmek gerekiyor. E, F E D faiz kararlarından kaynaklı bir geri çekilme e, olarak düşünülebilir. Lakin şunu söyleyeceğim. Ben artık Fed'in şu anda piyasayı çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani bundan sonra negatif anlamda Fed'in piyasayı etkileyecek bir gücü kalmadı. Yani ne bekliyor adamlar? İki defa daha sıfır virgül yirmi beşlik bir faiz artışı. Arkasından zaten Fed'in elinde de bir şey kalmadı. E, piyasaların bunu çok da negatif etkilemesi e, mümkün durmuyor açıkçası benim açımdan arkadaşlar. Net şekilde söyleyeyim. E, bu alanda özellikle yatırımcı gözüyle baktığımızda bu geri çekilmeler net alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. E, F E D faiz kararlarında şu anda açıkçası piyasaya e, bir etkisi olacağını düşünmüyorum ben bundan sonrası için. E, ne gelecek? sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir artış gelse dahi e, ben piyasaların hani bu beklenilen negatif e, fiyatlamayı yapmayacağını düşünüyorum ve piyasaların tekrardan yukarı yönlü e, toparlamasını bekliyorum.
Ee, burada tabii ki dolar endeksindeki kırılıma etkisi olur mu bu kararın? Benim için en önemli unsur bu. Özellikle yüz üç bandının üzerine taşırsa bu haftalık kapanışta dolar endeksini bu karar, o zaman e, piyasalarda bir tık daha teknik açıdan e, gerçekleşecek bozulmadan dolayı e, bir negatiflik hakim olabilir. Ama dediğim gibi şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Biz şu anda geri çekilmeleri net alım fırsatı olarak görmeliyiz. Olası bir negatif durumda zaten bunu değerlendiririz. Doğal gaz tarafında bakalım şöyle bir M A yüzün üzerine tekrardan atmasını burada bekleyeceğiz. Özellikle burada iki yetmiş beş üzeri bir kapanışla birlikte burada üç buçuk bandını zorlayan bir doğalgaz göreceğiz. İlk hedefimize neredeyse geldik zaten, iki seksen sekiz bandı geldi. iki dolardan üç dolar ilk hedef potan hedefimizde, bu banda neredeyse eriştik. Bir sonraki hedef alanımız üç buçuk dolar ki bu alan bizim için önemli bir direnç hattı. Hatta bu alanda belki satışlar yapıp bir düzeltme hareketinde tekrardan toparlayabiliriz. Tabi bu alana ne zaman gittiğimizde önemli olacak. Hep birlikte izleyeceğiz piyasaları. Altınla birlikte gümüş de geri çekiliyor. Market cap açısından mesela total market cap'te bir sıkıntı var. Burada özellikle ortalamaların altına düşeceğiz. Alçalan dip ve tepe noktaları oluşuyoruz. Altcoin'ler için tehlike mi? Tehlike. Ee, yani bu da ne anlama geliyor? Bitcoin'de küçücük bir e, olumsuz hava altcoin'leri paramparça eder. Çünkü Bitcoin dominansında da e, tam böyle yukarıya kırılım gelmek üzere. E, burada da negatif bir durum var. Bitcoin'de küçük bir geri çekilme altcoin'leri bu alanda parçalayabilir. Hatta şu son süreçte çok büyük yükseliş yapanlar bir anda başladıkları noktaya dönebilirler. Evet, U S D T dominansında da bu alanda kırılıma yakın bir noktadayız. Direnç hattını zorluyoruz. Burada yedi kırkların yedi ellilerin üstünün gelmemesi lazım. Dolar T L tarafında arkadaşlar herhangi bir görüşümde değişme yok. Özellikle şöyle yirmi altı yetmiş altına kapatmadığımız sürece bu alanda yukarı yönlü hareketlilik bizim için daha olası olacak. yirmi yedi bandının üzeri görülürse yine hızlı bir yirmi sekiz tırmanışı bekleyebilir bizleri. Petrol atağa kalktı. Zaten bunu konuştuk iki hafta öncesinden. Ee, bu alanda kırılımla birlikte petrol grafiğindeki hareketlilik başladı. Hedefinde yıl sonu, bu yıl içerisinde ben yüz dolar olduğunu tekrardan düşünüyorum. Bu yıl içerisinde bu band kesinlikle tekrardan gelecektir. Ee, ama dediğim gibi doğalgaz tarafı daha karlı olduğu için ben, e, doğalgaz tercih etmeyi, doğalgazı tercih ediyorum şu son süreçte. Peki doğalgazı nereden alıyorum arkadaşlar? Onu da tekrardan söyleyeyim. Bunu çok soruyor, soran oluyor yine. Israrla söylememe rağmen çok soran oluyor. Arkadaşlar doğalgazı ben Quantfury üzerinden alıyorum. Şu anki kodu N G U yirmi üç. Bakın ben doğalgazı kaldıraçlı şekilde alıyorum. Doğalgazda arkadaşlar sürekli mesela long işte en çok long işlem açtığım ürünlerden bir tanesidir doğalgaz benim. Ee, yapmanız gereken, açtınız. Ee, bu alandan mesela ne kadarın var? bin doların var. iki bin dolarlık alıp bekleyebilirsin. Lakin şuna dikkat et. Ben iki, iki dolarken topladım doğalgazı. Ee, sen bu alanda neye dikkat etmen gerekiyor?
Sen bu alanda o kaldıraç oranını bir miktar daha kısabilirsin. Çünkü ben iki dolarken şunu söyledim. Ben doğalgazın bir dolara düşmesini beklemiyorum. O yüzden ben elimde mesela on bin dolar var. on bin doları yirmi bin dolar olarak alım yaptım. E şimdi ne oluyor? Ee, ben e, iki yetmiş seviyesine gelmiş. Doğalgazda yüzde otuz beşlik bir hareket görmüşüz. E şimdi tekrardan buradan ilk kaldıraç kullanırsam ben bir tık daha fazla risk almış olurum. O yüzden mesela kaldıracı da biraz kısabiliriz. Nereye? bir seksene, bir yetmişe çekebiliriz. Şimdi ne olmuş oluyor böylelikle? Herkes bir kazanırken sen iki kazanmış oluyorsun. Bunda Quantfury dışında bir yerden yapmayı sakın denemeyin arkadaşlar. Mesuliyet kabul etmiyorum. Nedenini de söylüyorum çok net. Arkadaşlar Quantfury dışında diğer borsaların birçoğunda, hatta hepsinde, benim bildiğim başka bir yer yok işlem ücreti, komisyon ücreti almayan. Ee, hepsinde e, komisyon ücreti var. Bu komisyon ücretleri de sen aldın doğalgazı kaldıraçlı şekilde bekliyorsun. E, beklediğin yerde senden para kesiyor. E, bu da ne yapıyor? E, sen aldığın yerden sattığın anda zarar etmiş oluyorsun. Bundan kaynaklı uzun vade alımları açıklama kısmında da linki var. Quantfury üzerinden yapabilirsiniz. İşlem ücreti ve komisyon ücreti ödemeden. Ee, ve kriptoloji davet kodunu da kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Hem bana destek olmuş oluyorsunuz hem de iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip oluyorsunuz. Sizler de arkadaşlarınızı davet ederek yedi yüz elli dolara kadar bir ödül toparlayabiliyorsunuz yine. Peki yedi bin beş yüz hedefli borsamız nereye kadar devam edecek? Bunu ben de merakla bekliyorum. Bir yerde düzeltme yaparsa dediğim gibi alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Özellikle alım yapacak arkadaşlar için konuşacak olursam altı bin iki yüz elli, daha da geri çekilirse beş bin yedi yüz elli bantları bu alanda alım seviyeleri oluşturacaktır bizler için. Dediğim gibi yedi bin beş yüzü ben yıl sonuna kadar bekliyorum dediğimde dört bin küsürlerde mi seyrediyorduk? Aynen. E şimdi nereye geldik? E geldiğimiz nokta altı bin yedi yüz. E daha yıl sonuna kalmış beş ay. E, birazcık erken geldik açıkçası bu yedi bin beş yüz bandına. E, ben birazcık daha yavaş bir ilerleyiş bekliyordum. yedi bin beş yüz yıl sonuna beklerken yaz sonuna geldi. E, önümüzdeki süreçte e, yıl sonuna daha yüksek hedefler koyabiliriz diye düşünüyorum. E, belki yıl sonunda hani şunu izleyebiliriz. Bu hedeflerin yıl sonuna kadar gelmesini bekliyorduk ya. Şöyle bir yükseliş hareketi yedi bin beş yüz bandını görür. Yıl sonuna doğru bu düzeltme hareketini yapar ve yeni yıla tekrardan yükselişle e, başlayabiliriz. E, zaten genelde e, yıl sonuna doğru birazcık daha e, bu kayıpların yaşandığı, yıl sonundan sonra ciddi artışların olduğunu hepimiz artık e, ezberledik. Benzer bir tabloyu da burada görmemiz mümkün duruyor. Evet, onun dışında çok da ekleyebileceğim ekstra bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.